A'dan dikiniyorum, yani ikiz kenarlar arasından dikiniyorum. Bu nokta BC'nin orta noktası toplam 16 olduğu için 8 8 bölecek. Demek ki burası 8. BD 10 olduğu için buraya 2 kalıyor. Şu noktaya H dersem ABH üçgeni, dikkat ederseniz 6 8 10 üçgeni, o halde burası yani AH 6 olur. X'i de şu küçük dik üçgendeki Pisagor'dan bulabilirim. 6'nın karesi artı 2'nin karesine eşit x kare 40 yapar. 40 da 4 çarpı 10. O halde x 2 kök 10. Bu durumun formülünü incelemiştik. Formül ne diyordu? X kare 10'un karesi 100 eksi 10 çarpı 6 60. Buradan da x kare 40 ve x eşittir 2 kök 10 bulunabilir. A'dan dikiniyorum. Burası toplam 24. İkiz kenarlar arasından dikindiğim için 12 12 bölecek. Yani burası 12. Toplam 17 olduğu için buraya 5 kaldı. Şuraya h diyelim. ABH dik üçgeni, dikkat ederseniz 5 12 13 üçgeni, yani burası 5. AHD dik üçgeninde ikizkenar dik üçgen 5 5. Burası hipotenüs kök 2 katı, yani 5 kök 2. A'dan yani ikiz kenarlar arasından dikiniyorum. BC'nin tamamı 8. Orta nokta olduğu için 4 4 bölecek. Yani burası 4. Tamamı 6 olduğu için buraya 2 kaldı. Yine şuraya H diyelim. ABH dikkat ederseniz 4 var, 5 var. 3 4 5 üçgeni. AHD dik üçgeninde Pisagor uygularsak x kare eşittir 3'ün karesi 9 artı 2'nin karesi 4, 13. X eşit kök 13. A'dan dikiniyorum. BC 18, ortadan böldüğü için 9 9 olacak. Burası 9. 14'ten 9 çıkartırsam burası 5. AHC dik üçgeni, dikkat edin 9'lar 15 var. 3 4 5'in 3 katı, yani 9 12 15 üçgeni. O halde burası 12. ADH'a baktığımızda da 5 12 13 olduğunu görüyoruz. O halde x 13. A'dan dikiniyorum. Toplam 30, 15 15 bölüyor. Burası orta nokta. 15, 20'den 15 çıkartırsak buraya 6 kalır. AHC'ye dikkat ettiğimizde 8, 15, 17 üçgenini görüyoruz. ADH'a dikkat edince de 6, 8, 10 üçgenini görüyoruz. O halde x 10.
A'dan dik indiriyorum. ABD ikizkenar olduğu için 6 6 bölüyor. 6 8 10 üçgeni var. Burası 8. Bu noktaya H dedim. AHC üçgenine baktığımızda 8 var. Şuranın tamamı 15. 8 15 17 üçgeni. Dolayısıyla x 17.